Herkese merhaba. Bu hafta yine sizden gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Başka bir kullanıcımız, ekranımda biraz önceki sayfanın gölgelerini görebiliyorum. Bunları görmemek için ne yapabilirim diye sormuş. Aslında en mürekkep teknolojisine sahip bütün cihazlar sayfayı her değiştirdiğinizde yenilemesi gerekir. Ama gördüğünüz gibi aslında bu yenilenmiyor. Hemen göstereyim. Kitap okurken şu işarete bastığınızda ayarlarımız şu anda hiçbir zaman yenilememeye ayarlı. Bakın her sayfa, yenileme hızı her sayfada bire getirdiğimizde aslında bakın her sayfa değiştiğinde cihaz ekranı tekrar yeniliyor. Bu durumda hiçbir gölgelenme görmezsiniz. Fakat bu bazen can sıkıcı olabiliyor, ekranın siyaha dönüp tekrar beyaza dönmesi. Bu durumda kullanıcılarımız hiçbir zamanı veya beş sayfada bir yenileyi seçebilirler. Bu durumda hemen bakalım. Birinci sayfada tam yenileme olmadı. İkinci sayfada tam yenileme olmadı. Bu arada işte gölgelenme bu aralarda olabilir. Dördüncü sayfa ve beşinci sayfada gördüğünüz gibi ekran tam yenilendi. Dolayısıyla ekranda artık bir önceki sayfadan hiçbir şey görmezsiniz. Bu sadece yenileme durumu kitaplar için geçerli değil. Bazen not defteri için de geçerli olabiliyor. Bakın şuradan yeni bir sayfa açalım. Buraya bir karalama yaptığınız zaman ve e, karalamayı sildiğiniz veya yeni bir sayfa açtığınız zaman şurada eski izini görebilirsiniz. Neredeyse cihazın bütün ekranlarında şu yenileme seçeneği var. Bu yenilemeye dokunduğunuz zaman artık eski sayfaya ilişkin hiçbir şeyi görmezsiniz. Böyle bir problem yaşıyorsanız e, mutlaka yenileme ile alakalı bir problem yaşıyorsunuz demektir. Eğer not defterindeyseniz bu e, tuşa dokunabilirsiniz veya bir kitaptaysanız biraz önce anlattığımız üzere yenileme seçeneklerinde bir değişikliğe gidebilirsiniz. Böylece herhangi bir gölgelenme görmezsiniz.